Kuruluş efsanelerinde hep şunu görüyoruz. Roma'yı kuracak olanlara hep ulular, tanrılar veya ahirete göç etmiş ataları şunu söylüyor. Sizin kaderinizde dünyaya hükmetmek var.
Hep var.
Siz onu yapacaksınız, bunu yapacaksınız, şunu yapacaksınız. Bunları ne zaman yazıyorlar? Onu bunu şunu yaptıktan sonra.
Yaptıktan sonra veya yapmak üzereyken. Yani bir kısmını yapmışken ya da.
Yani aynen öyle, aynen öyle. Zaten yapılmış her şey. Yani ama bu bizim ilahi hakkımız. Ya bu buna baktığınız zaman aslında İsrail'in mantığının aynısını görürsünüz burada. Yani Tanrı bize bunu emretti, biz bunu yapıyoruz. Biz buralara hükmedeceğiz.
Bu bize verilmiş bir görev çünkü. Bu bize verilmiş ilahi bir görev.
Abi bizim hakkımız, bu bizim hakkımız. Bu bizim hak. Romalılar da yaptıkları her şeyi ilahi hak olarak görürler. Vaat edilmiş olarak görürler kendilerine ve enteresan yaptıkları her türlü katliamı, hırsızlığı, rezilliği, eşkıyalığı da hayır barış götürmek olarak görürler.
Onun içine sokarlar. Övük için. Aa, Amerika hoş geldin Amerika.
Barıştan, barıştan anladıkları itaat edenler.
Biat, biat.
Bravo. Barış o. Ya başka türlü barış yok.
Aynı.